Nereden tutuldum yokluğunda hem nasıl Sıla'nın şarkı. What's up New York? Hey. Hey, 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 what's happening here? Okay, people say hi. Radyasyon çekeceğiz. Çok acı. Dur tamam. <laughs> Dur dur vereceğim dur. Literally no. Cannot all from. Haber? Boş evden yine hepinize selamlar. Bu sefer taşındım, içindeyim. Bundan sonra burada yaşıyorum. Nerede mi? Şu kartonun üstü. Bundan sonra burada yaşıyorum. Saygılı sevgili izleyiciler. Yani Kanada zor mu gerçekten? Ne kadar zor? İşte böyle. Kanada böyle. Yatak paralarını duydunuz mu? Koltuk paraları ne kadar? Bir koltuk kaç para sen biliyor musun? Devlet bize sahip çıkmaya çıkmaya. Böyle olmaz bu işler. Peki bugün ne yapıyoruz? Şimdi Kanada'ya geldik. Ben bir not listesi telefonu oluşturdum. Atladıklarım olabilir çünkü yani bu video zaten pazarın videosu. Ben bunu çok önceden hazırlamış olmam lazımdı ama o kadar çalışma temposu ve ödev temposu var ki yani 2 saat ders yapıyorsunuz arkadaşlar. Geri kalan belki 10 saat, 15 saat çalışmanız gereken size konular veriliyor. Yani hani evet podcast dinlemeniz gerekiyor ama podcast'i gerçekten anlayarak dinlemeniz gerekiyor. Çünkü bir sonraki ders size onu soracak ya da onun bir raporunu yazdıracağı için çok fazla zaman harcıyorsunuz. O yüzden çok sıkışık bir trafikte video yapıyorum. O yüzden birçok YouTuber da büyük ihtimal videolarını düzenli atamıyor ama ben düzenli olmaya çalışacağım. Geçelim Costa. Geldiniz Kanada'ya. Bismillah. Bismillah. Nelere para veriyorsunuz? Neler oluyor? Ne kadarla geçiniliyor? Şimdi koyacağımız giderler var. Koyacağımız giderler var. Şöyle bir oda tutarsanız eğer bazı fiyatları koymanıza gerek yok ama genelde evli çiftler geliyor Kanada'ya. Yalnız gelenlerin sayısı gerçekten daha az. Benim gördüğüm, benim kendi istatistiğini çıkardığım şekilde. O yüzden şöyle söyleyeyim. Ben mesela home insurance ekleyeceğim ya da evin internetini ekleyeceğim. Sizin bunu eklemenize gerek olmayabilir. Evin yani odanızı kiralama durumuna göre söylemeyeyim, tamam mı? Bir önceki odamın kirasını söyleyeyim. 900 dolar. Her şey dahildi. Ne ısıtma ödüyordum, ne internet ödüyordum, sigortası ödüyordum. Hiçbirini ödemiyordum. Her şey dahil 900 dolardı. Onun üzerinden gidelim. Buraya tek gelmişim gibi anlatalım.
Peki nelerimiz var? Ev kiramız var, telefon giderimiz var, tren biletimiz var aylık. Ondan sonracığıma spor salonuna gidiyorum ben. Benim gibi spor salonuna gidenler için en ucuz spor salonu bu. Onun fiyatı var. Mutfak masrafları var. 5 mi oldu? 5 mi oldu? Sanırsam 5 olmuş olabilir. Mutfak masrafları var. Onun dışında da böyle haftada bir bir yere çıktığınızı, bir yemek, ortalama bir yemek yediğinizi düşünerek bir fiyat listemesi yapalım. 900 dolar kirayı ödediniz. Gittiniz telefon, internet alacaksınız. Buraya geldiğiniz gibi telefon hattı açmanız gerekiyor, zorundasınız. Telefon hattı için minimum Fido'nun 45 dolar 10 GB ve sınırsız konuşma, mesajlaşma paketi var Kanada içi. Bunu minimum yani zaten alabileceğiniz şey 45 dolar. Ben şu an onu 60 dolar olarak çevirdim. Çünkü 10 GB burada böyle yutuluyor gidiyor. Bilmiyorum neden bu 10 GB yok oluyor gidiyor. Büyük ihtimal izlediğin her şeyin kalitesi daha fazla olduğu için 10 GB yetmiyor. Telefon faturasına yine de 45 dolar diyelim. Eğer iPhone almak isterseniz tabii ki iPhone'un işte iPhone 13, iPhone 13 Pro, 13 Pro Max şeklinde değişenler olur. Çamaşır makinesinin sesi geliyor mu? Neyse artık yapacak bir şey yok. Çünkü bu videoyu aradan çıkarmam lazım. Sizin buna ihtiyacınız var biliyorum. Ondan sonra eğer iPhone almak isterseniz faturanızın üzerine down payment'ı saymıyorum. Çünkü bu ekstra bir gider, aylık bir gider değil. Sadece bu arada not bilgi olarak vereyim diye söylüyorum. Yaklaşık 35 dolar küsür bir şey iPhone 13 alırsanız şeyinize, faturanıza ilave olur. Yani 45 artı 35 diyelim. Tam şu an emin değilim 33 mü 35 mi olduğundan. 35 diyelim. Yani 80 dolar ödersiniz eğer iPhone alırsanız. iPhone'unuz yok, 45 dolar telefon gideri olarak şuraya yazıyorum. Peki 45 dolar telefon gideri açtık. Bankaya bir şey ödeyecek miyiz? Bankaya hiçbir şey ödemiyorsunuz. Siz öğrenci olduğunuz için bütün banka hesapları burada öğrencilere ücretsiz, bir yıllık banka gideriniz, kart gideriniz yok. Ne yapıyor? O da şöyle bir banka kartı veriyor size. Kredi kartı isterseniz de bankasına göre 1000 dolarlık kredi kartı. Ben Scotia Bank'tan hesap açtırdım. 1000 dolarlık bir kredi kartı verdi. Bir boka yaramıyor. Ama bir arkadaşımız RBC'den, Royal Bank of Canada'dan açtırdığı için galiba Yapı Kredi ile anlaşması varmış. Ona 2000 dolarlık bir kredi kartı vermişler. Detaylarını bilmiyorum. Sadece bilgi olsun diye bıraktım. Daha sonra benim spor salonu masrafım, bu ana gider, neyse araya koyayım söylemişken. Spor salonu masrafım 2 haftada 15, 2 haftada bir 15 dolar ödüyorum. Yani aylık 30 dolar spor salonu ve McFit kalitesinde. Gayet güzel. Neredeyse hiçbir masrafı yok diyebilirim spor salonunun. Bunu da 30 dolar kenara koyduk. Ondan sonra Compass kart. Bu aylık, eğer downtown'un kendisinde yaşamıyorsanız, bacaklarım ağrıdı. Yaşasanız bile, downtown'da yaşasanız bile Blade, kurba blade. Downtown'da yaşasanız bile otobüs falan kullanacaksınız. Bu Compass karta ihtiyacınız var. Compass kart ne kadar? Compass karta ben aylık 134 dolar ödüyorum ama onda da şöyle bir durum var. O üniversitelerini şuraya koyarım. Bu üniversitelerden birinde öğrenciyseniz internet üzerinden hemen basitçe Compass kartınızı buna bağlayıp 40 dolarlık aylık bir ücrete çevirebiliyormuşsunuz. Bir arkadaşım yaptığı için ondan biliyorum. 40 dolar gayet makul. İnanılmaz makul yani. 134 nere, 40 nere. Compass kartı da geçtik. 134 dolar benim açımdan olduğu için benim fiyatlarımı koyacağız. Mutfak masrafı ne kadar oluyor? Arkadaşlar ben çok aşırı yiyen biri değilim. Çok az yiyen biri de değilim. Öyle abur cuburum yok. Alkolüm de pek yok. Ben giderim marketten et alırım. İşte etin yanında bir şeyler alırım. Pirinç alırım, makarna alırım, sebze alırım gibi gibi gibi. Peki ben ne kadar ödüyorum? Arkadaşlar maksimum şu ana kadar yaptığım alışveriş 120 dolardı. Bu da ne kadar gitti? 10 gün gitti. Yani 10 günlük hadi ben bir tık fazla aldım diyeyim. Somon momon aldım diyeyim. Aslında onlar burada pahalı değil ama 10 günlük mutfak masrafım tek kişi için 100 dolar diyelim. Bu da ne yapar? Aylık 300 dolar yapar. Onu da şuraya attık. Bunun sonucunda arada bir aktivite yapıyor muyuz? Arada bir aktivite yaptık mı? Onu söyleyeyim size. Ortalama bir yemek parası burada. En ucuz yiyebileceğiniz yemek sanırım 12 dolar civarı ya da 13 dolar civarı. Ortalama dersek 15-16 diyelim. 15-16'dan 3 kere, haftada bir kere dışarıdan yediğinizi düşünürsek 60 dolar diyelim 15'ten. Bunu da kenara koyduk. Ne yaptı? Benim açımdan söylüyorum 900 dolar.
Artı 300 dolar diyelim. Etti sana 1200 dolar. Telefon masrafı 45 dolar dedik. Spor salonu 75 dolar. Spor salonu 30 dolarla birlikte 75 dolar etti. Oldu mu sana 1275 dolar. Compass kartımızı üzerine ekledik 134 dolar. Ondan sonra 1275 artı 130 300.
1409 civarı bir şey yaptı sanırım. Şu an eğer doğruysam 1409 civarı. Tabii ben bunun üzerinde kesinlikle harcıyorum. Çünkü her yakaladığım yerde Body Club'dan, Body Energy Club'dan Blueberry Acai protein shake alıyorum. No Sweet Whey Protein öneririm. Adımı verin. Hiçbir şey olmaz çünkü hiçbir anlaşmam yok kendileriyle. Sadece sürekli <laughs> oraya harcama yapıyorum ve üyeyim. Yaklaşık o da 8.95 falan. Burada şöyle bir durum var. Bir de bir şey aldığınız zaman sürekli bir tip muhabbeti olduğu için sürekli bir tip bırakayım vereyim bırakayım vereyim şeyi var. No tip verebilirsiniz böyle yerlere. Ben no tip yapıyorum. Yani tip vermiyorum. Çünkü her gün aldığım şeye tip verirsem bir de benim fiyatım çok katlanıyor. Hiç de öyle bir şey yapmak istemiyorum. Yani bir ortalama gideriniz 1400 dolar arkadaşlar en az. Hadi kirayı daha ucuza aldınız. Kirayı daha ucuza aldıysanız bile dışarıda daha fazla yersiniz. O yüzden işte 1300 dolar, 1400 dolar en kötü gideriniz var. Peki çalışarak ne kadar kazanacaksınız? Çalışarak da şöyle, benim işim bir organizasyon şirketinde Bir organizasyon şirketinde böyle işte etrafı süslemedir, dekorasyondur falan, onların işte müdürün yani menajerin söylediklerini yapmak, sağ soldan eşya taşımak, dekorasyon yapmak, onları geri dağıtıp sonra warehouse'a, ne onun ismi, depoya geri götürmek şeklinde. Benim saatliğim 18 dolar. Haftalık öğrenci olduğum için haftalık 20 saat çalışabiliyorum. Bana haftalık maksimum yatan para full doldurduğumda 354 dolar diyelim. Çünkü biraz da 20 dolar bir şey vergisi kesiliyor arkadaşlar. 354 dolar çarpı 4 yaparsanız o da ne yapar size? 1200-1400 dolar yapar. Şalak şalak kafa kafaya geliyor. Yani burada part time full çalışarak ancak kendi giderlerinizi karşılarsınız. Eğer aklınızda şu varsa gelirim oraya, okul masrafını da çıkarırım diyorsanız kaçak çalışmanız gerekiyor. Burada kaçak çalışanlar var arkadaşlar. Bazı arkadaşlar neden bu kadar, bazı YouTuber'lar <laughs> yapıyor, neden bu kadar davutçuluk, doğru davutçuluk mu denir ona, yapıyor bilmiyorum. Evet arkadaşlar, burada herkes böyle mükemmel bir ekonomiyle gelmiyor buraya ve aynı zamanda 3-4 işte çalışan bir sürü tanıdığım dünyanın birçok yerinden insan da var. Kaçak çalışıp cash alanlar var. Tabii ki bu güvenilir bir yol değil ama eğer zorundaysanız, ekonominiz yoksa ve şu anki yaşadığınız durum, hayattan da çok memnun değilsiniz, gelip denenebilir. Çalışırken de insan kendini en azından etkin hissediyor, efektif hissediyor ve mutlu olabileceğini düşünüyorum. Eğer depresif bir durumdaysa çalışarak mutlu olabilirsin. Yararlı hissettiğin zaman çünkü. Yani full time çalışarak zaten hiçbir derdiniz olmaz arkadaşlar. Bu yüzden insanlar çift olarak geliyor. Evet, hani mükemmel zenginlikte yaşamazsınız ama arabanızı alırsınız. Çünkü burada minimum wage 15 dolar ki full time çalışarak 15 dolar saatlik bir ücret alma şansınız imkansız. En kötü diyelim 20 dolar saatlik ücret alıyorsunuz ve haftalık minimum haftalık 45 saate kadar çalışabiliyorsunuz overtime'larla birlikte ki yaparsınız arkadaşlar. Burada yapılmayacak şeyler değil. Buradaki şirketler de hoşgörülü, bir şekilde hallediyorlar. Ben 20 saati bir haftada geçersem 20 saat dolduramadığım başka bir haftaya tamamlıyor benim müdürüm. Kendisi aynı zamanda arkadaşım, sağ olsun. Yani full time çalışarak eğer eşli gelmeyi planlıyorsanız hiçbir ekonomik derdiniz olacağını düşünmüyorum. Yani inanılmaz zenginlikten bahsetmiyorum arkadaşlar. Facebook marketing'e yazıp işte 60 bin dolara Porsche var ya, Porsche alabilir miyiz? Değil. Tabii ki Porsche alırsan ekstra çalışman gerekir ya da işte okuyacak kişinin part time'ı ve full time çalışanın da ekstra işler yaparak bazı YouTuber arkadaşları görüyorum. Çocuk köpek gibi çalışıyor.
<laughs> Kız sadece okuyor falan. Evet, okullar çok zor ama bir yandan da çalışmak zorundasınız. Geçiminizi sağlamak zorundasınız. Çift olarak geldiğinizde fulltime ve part time 1,5 kişi gayet yeterli. Arabanızı alırsınız. Hafta sonu bir yere gidersiniz zamanınız varsa derslerden. 40 saat çalışarak da kimse ölmez burada. Türkiye'de 2 günde 40 saat tamamlayan insanlar tanıyorum. Fulltime çalışmak gerçekten çok rahat. İş bulabilir misiniz konusunu başka bir video konusu olacağını düşünüyorum. Burada geçinebilir misiniz'i anlatmaya çalıştım. Çift olarak tutacağınız bir evde çok farklı şey var. Benim bir önceki kaldığım binada 1+1 vardı. Çift olarak kalabilirdiniz ve 1300 dolardı kirası. Burada 1300 dolarlık bir ev de kiralayabilirsiniz. Benim şu an bulunduğum ev 2350 dolar arkadaşlar. Bu da 2 artı, yani burada aslında böyle bizdeki gibi 1+1 2+1 değil de 2 yatak odası 2 banyo şeklinde geçiyor. Böyle bir evde tutabilirsiniz. Fulltime çalışarak tutabilirsiniz. Çünkü maaşınız minimum 4000 dolar falan olacaktır. 4000 dolara da gayet güzel geçinirsiniz. Arabanızın taksidi ne ödersiniz? Evinizin kirasını ödersiniz, market alışverişleri yaparsınız. Belki hokey maçına gidemezsiniz ama gerçekten bu hokey maçı da lüks çünkü 100 dolar falan olduğu için olabilir. Buradan anlatmak istediğim arkadaşlar, part time çalışarak sadece gerçekten kendinizi geçindirirsiniz. İlave işler yapmanız gerekir. İlave işler koşturmanız gerekir. Eğer bir yeteneğiniz varsa bunu burada paraya çevirmek çok zor değil. Nasıl bir yetenekten bahsediyorum? Yani bir dans hocası olabilirsiniz Türkiye'de. Dans hocasıysanız burada güzel bir bağlantı kurup bir dans okulunda dans hocalığı yapabilirsiniz. Ya da özel dersler kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çok burası böyle bir nasıl söyleyeyim size, başkaları size iş yaptırmıyor gibi bir durum yok. İşi alırsanız yaparsınız. Öyle bu video böyle geçinmeyle alakalı bir videoydu. Market <laughs> fiyatları videosu falan çekmeyeceğim. Ben öyle o kadar çok şey yapmıyorum ya. Bu kadar arkadaşlar, ben bu kadar anlatabiliyorum. <laughs> Yani gidip marketlere etin fiyatını çekmeyin, çok fazla ortak böyle genel çekilmiş videoları benden de istemeyin. Çünkü çok fazla YouTuber var zaten Kanada'da iş yapan. Ben biraz daha onların anlatmadığı tarafı, çünkü ben bir tık daha farklı yaşıyorum. Çünkü çoğu Türk burada Uber Eats yapıyor, Uber yapıyor. Bunlarda da sanırım en kötü ücret saatlik 20 dolar. Ama Uber Eats yapmak için araba almanız gerekiyor. Araba aldığınızda da fiyatlar artıyor. Ya da bisikletle yaparsanız bu havalarda arkadaşlar Hayattan zevk almazsınız yani, size öyle söyleyeyim. Burada kendinizi öptürürsünüz. Yağmur sırılsıklam kalırsınız. Dersiniz ki ben buraya niye geldim? Kendinizi o kadar zorlamanın bir mantığı yok. Çünkü bunun uzun bir koşu olduğunu size anlatmak isterim. Yani Kanada'ya taşınmayı düşünüyorsanız bu uzun bir yol arkadaşlar. Kanada pasaportu almayı düşünüyorsanız bu uzun bir yol. Bunun mental gücünü kendi kafanızda planlayarak ilerlemenizi tavsiye ederim. İlk seneden, ilk aydan böyle yardır yardır yapıştırırsınız. 3. ayda, 4. ayda depresife girersiniz. Ben dönüyorum. 5. ay, 6. ay maksimum dayanırsınız ve dönersiniz. Öyle şeyler yapmayın. Buradaki hayatınızı stabil tutmaya çalışın. Kendinizi çok kasmayın da. Ekonomik durumunuz inanılmaz kötü bir durumdaysa ona yapacak bir şey yok. Dediğim gibi kendini yararlı hissederek mutlu olabilirsen ona yönel. Ama onun dışında da kendini depresifleştirecek kadar da çalışma. Çünkü öyle insanlar da tanıyorum. Kendini o kadar depresifleştirirsen buradaki hayat sana kolay gelmez. Öyle bu videoda böyleydi. Yine sorunuz olursa çok spesifik şeyleri bilemem arkadaşlar. Sercan bana iş bulabilir mi? Şu an Sercan size iş bulamaz. Sercan size ev bulabilir mi? Sercan belki size ev bulabilir. Ama nasıl söyleyeyim işte ufak tefek şeylerde yardımcı olabilirim. Hangi dealer'a gitmek gibi, hangi eve almak gibi şeylerde yardımcı olabilirim. Onun dışındaki böyle spesifik, çok spesifik şeyleri ben bilemem. Bankamda şu kadar para var, ben geçebilir miyim'e? Ben size sadece tahminimi söylerim. Bununla alakalı bir profesyonel bilgim yok arkadaşlar. Benden alacağınız bilgi de sizi böyle tatmin etmemeli diye düşünüyorum. Ben size bu Kanada'daki hayatla ilgili bilgiler verebilirim. DM kutuma mesaj atarsanız genelde hızlı cevap veriyorum. Onun dışında yorum bırakırsanız oraya da cevap veriyorum gördükçe. Komiklikler, şakalar, enerjinizi yükseltmek için bir şeyler yapıyorum. Genel olarak çünkü benim motivasyonum da böyle. Birilerinin enerjisini yükselterek kendimi de motive etmiş oluyorum. O yüzden gelin beraber eğlenelim, kopalım, gülelim, <laughs> eğlenelim. Parti yapalım. Size eğer beni böyle çok etkilerseniz size şey ısmarlarım. Çım çom neydi lan? Çım çım çum. <laughs> Şu Koreli bir içki var. Bunun peach'i yani şeftalisi inanılmaz lezzetli. Size ondan ısmarlarım. Alkolü de şey yapıyor böyle 1,5'tan sonra falan vay falan çakır keyfi oldum oluyorsunuz. Neyse, kendinize dikkat edin. Sizi seviyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.